Şimdi ben önce bir soruyla başlamak istiyorum. Bugün fizyoterapi ve rehabilitasyon biraz alanından, bölümünden ve bir fizyoterapistin neler yaptığından ve neler yapmadığından bahsedeceğim aslında. Şimdi şu sorularla başlamak istiyorum. Son zamanlarda boyun, sırt veya bel ağrısı yaşayan var mı? Daha doğrusu yaşamayan var mı diye sorarsam daha cevap alırım diye düşünüyorum.
Hangisini sormuş?
Yaşamayan diye sormuş olayım. Güzel. <laughs> Yani güzel değil tabii ki ama günümüzün problemlerinden biri zaten. Bugün kaç saatinizi oturarak geçirdiniz desem. Şöyle bir kısa kısa cevap herkesten alsam.
8 falan.
Tamam.
4-5 saat.
Cansu.
Hiç oturdum mu diye düşünüyorum. Galiba bir saat yolda denk geldi.
Biz hiç oturmadık projede. Bu biz iyi bir örnek değil buna. Ekin. <laughs> Oturmadık.
Biz de az oturdum evet.
Simay.
8 saat. Evet, 7-8 saat.
Ben şu an oturmaya başladım.
Ben çok yoğun bir günümdeydim. İyi ki buradayım.
Tamam.
Çok yoğun günümdeydim. Ben de 11 saat. <laughs>
Evden çalışılmış diye yorumladım. Zülal.
10 günde 30 dakika 7 gibi falan kalksam
İyi ki kısa dedi ha. Kısa dese
4 saat net oturmuşumdur.
Berke.
10'dan yukarıdadır.
Ben de ondan yukarıdadır.
Biz de yoğunluk. Evet, tamam. Peki hayatında hiç fizyoterapiste giden var mı?
Galiba.
Daha az bekliyordum bu arada. Okey. Bir, neyden dolayı gittiniz?
Yani fizyoterapist düşünüyorum
Bir ufak paylaşım yapmak ister misiniz?
Hastanedeki
Aynen doktora gittim. Doktor dedi ki senin bantlasın var. <laughs> Beni yan odaya götürdüler. Bir
Kinezyo bantı yaptılar, yolladılar. Okey. Sima, skolyozun var.
Skolyozum var.
Pilates sayılıyor mu sayılabilirim.
Bir fizyoterapist eşliğinde yapıyorsan neden olmasın?
Ben çok kısa bir deneyimimden bahsetmek istiyorum. Hasta bakarken bir anda tutuldum. Açılmadı. Kasım kasılı kaldı. Sonra Yağmur'un ablası fizyoterapist, ona gittik. Bana çok ilginç şeyler yaptı. Elektrik verdi gerçekten.
Elektrik, aynen.
Biraz kötü bir tecrübeydi benim için.
Bir de ultrason bir şey yaptı.
Ultrason.
Evet, böyle bir deneyimim var.
Elektrik sever çoğu hasta aslında. O bir <laughs> Ona bir şey diyemem.
Çarpınca çok güzel oldu.
Ama şey oldu tabii, hissetmiyorum, hissetmiyorum diye diye sonuna kadar açınca.
Sonra bir anda hissedip tamam. Okey.
Şimdi fizyoterapi nedir? Burada birazdan da bahsedeceğim. Fizik tedaviyle aslında biraz çok benzer kavramlar ama biraz da karışabilen kavramlar aslında. Fizyoterapi bireylerin hareket fonksiyonlarını korumayı, geliştirmeyi ve tedavi etmeyi, yeniden kazandırmayı sağlayan bir sağlık alanı. Temel amacı bireyin bağımsızlığını arttırmak ve olabileceği, gelebileceği en iyi duruma kişiyi getirmek. Bu işte tekerlekli sandalyedeki bir bireyi tekerlekli sandalyeden bağımsız hale getirmek olabilir. İşte 10 adım attıktan sonra ağrısı olan bir hastayı 15 adım attıktan sonra ağrısı olur hale getirmek bile bizim için bir başarı aslında. Değerlendirme, önleme, tedavi etme, kişinin durumunu koruma ve günlük yaşama kişiyi tekrar kazandırma gibi yerlerde biz rol alıyoruz. Sporcularda spora dönüşü de kapsıyor bu. Az önce bahsettiğim fizik tedavi, fizyoterapi ve rehabilitasyonun farkı. Şimdi fizik tedavi az önce Can Başkanımın da bahsettiği gibi daha çok işte elektrik, işte sıcak soğuk uygulamaları, traksiyon cihazları, ultrason gibi böyle daha çok fiziksel ajanların kullanıldığı ve aslında biraz daha kişinin ağrı deneyimini azaltma odaklı bir çalışma. Bunu biz fizyoterapistler de evet yapıyoruz ama bunu daha çok fizik tedavi teknikerleri yapıyor. 2 yıllık mezunlar yapıyor. Biz fizyoterapi kısmında kişiyi değerlendirip kişinin durumuna uygun egzersiz reçetesi yazıp egzersiz programı verip manuel terapi, postür eğitimiyle kişinin daha çok fonksiyonlarını hedef alıyoruz. Rehabilitasyon kısmı ise hastalık, yaralanma ve ameliyat gibi deneyimler sonrası kişinin tekrar günlük hayata ya da işte mesleğine, okuluna her neyse tekrar hayatına dönmesini sağlayan bir kısım ve burada aslında biz sadece fizyoterapistler vesaire değil, işte doktorlar, psikologlar, ergoterapistler, iş uğraşı terapistleri, çocuklarda dil konuşma terapistleri, bu daha multidisipliner bir kısma giriyor aslında. Peki biz kimiz? Fizyoterapist kimiz? Önce şunu söyleyeyim, biz kırıkçı değiliz, çıkıkçı değiliz, kütletmeci hiç değiliz, <laughs> hiç değiliz, masöz değiliz. Üniversitenin fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümlerinden mezun, 4 yıllık bölümlerden mezun sağlık çalışanlarıyız. Hastanın fiziksel durumunu değerlendiriyoruz. Uygun tedavi planını doktorla, fizik tedavi doktoru ile birlikte oluşturuyoruz ve bunu uygulayıp hastayı iyileştiriyoruz. Egzersizler veriyoruz. Bu egzersizleri kişiye öğretiyoruz. Ev eğitimleri veriyoruz. Ödevler veriyoruz. Bu şekilde. Bizim görevlerimiz ne? Hastayı önce geldiği zaman bir değerlendirmeye alıyoruz tabii ki. Sonrasında Çeşitli ölçümler yapıyoruz. İşte kas kuvveti ölçümü olabilir, eklem açıklığı ölçümü olabilir. Bunlar çok hani temel ve hani çok nasıl diyeyim, bu işin Türkçe olan kısımlarını buraya örnek olarak yazdım. İşte kişinin postür analizi, skolyozunu değerlendirebiliriz. Skolyozu varsa kişinin vesaire. Birey özel tedavi planı oluşturmak. Bu işte fizik tedavi teknikeriyle bizi ayıran şey aslında bir egzersiz reçetesi hastaya verebiliyor olmak. Bu ülkemizde biraz karıştırılabilen bir bölüm. Hastaların bilinçsizliğinden kaynaklı işte fizik tedavi teknikerine gidip fizik tedavi teknikeri de hani tamam deyip egzersizini verip hastayı yollayıp çok daha kötü durumda bize gelen çok hastalar oldu staj döneminde. Egzersiz, manuel terapi, elektroterapi gibi yöntemleri uygulamak, bunları hastaya öğretmek, gerekirse ev ödevleri vermek. Hastayı eğitmek yine doğru yürüyüş olabilir, doğru baston kullanımı olabilir yaşlı bireylerde. Doğru postürle hayatına devam etmeyi öğretmek gibi şeyler hasta eğitimi kısmında. Rehabilitasyon sürecinde de diğer alanlardaki uzmanlarla sürekli iletişim halinde olup hastayı motive etmek ve ilerlemeyi takip etmek. Bunları yapıyoruz. Nerelerde, hangi alanlarda çalışabiliyoruz? Aslında sağlıkta böyle hastanenin bölümlerini düşündüğünüz zaman birçok alanda biz de çalışabiliyoruz. Ortopedi en çok çalıştığımız alan. Nöroloji keza işte inmeli hastalar olabilir, Parkinson olabilir. Ortopedi zaten işte herhangi bir kırık durumu, çıkık durumu, işte kireçlenme durumu, yani çok uçsuz bucaksız bir kas tutulmasından tutun da. Kardiyopulmoner rehabilitasyon daha çok bypass hastalarıyla burada yoğun bakım sürecinde çalışıyoruz. Hastanelerin yoğun bakım ünitelerinde de biz fizyoterapistler çalışabiliyoruz. Pediatrik rehabilitasyon çocuklarda geçen toplantıda bahsettiğim gibi daha çok hani hasta geneli olarak serebral palsili çocuklarla çok çalışıyoruz. Çeşitli sendromlar burada devreye giriyor vesaire. Sporcu aslında ortopedik biraz da ama burada daha çok işte sporcunun sakatlanmasını önlemek, sakatlandıktan sonra da bir an önce sahaya dönmesini sağlamak. Burada prosedürler tabii sporcuyu bir an önce spora döndürmek amaç olduğu için ortopediden biraz burada farklılaşıyor. Geriatrik rehabilitasyon yine yaşlılarda hani çok sık karşılaşılan hani kemik erimesi, kireçlenme gibi en basitinden böyle şeyler çok görüyoruz. Bir de bunun dışında daha özel alanlar var. İşte sadece lenfödem çalışan fizyoterapistler var. Ben sadece el çalışıyorum diyen fizyoterapistler var. Bu alanda uzmanlaşan. Telerehabilitasyon kısmı daha çok pandemiden sonra solunum sıkıntısı yaşayan bizim solunum fizyoterapisinde daha çok bu sefer pandemiyle birlikte almaya başladığımız hasta grubu.
Ortez protez olabilir. İşte yanık rehabilitasyonunda yoğun bakımda yine çalışan şeyler var ki bence en zor alanlardan biri bu. Kadın sağlığı, erkek sağlığı, bunlar yine daha özel, spesifik alanlar. Son olarak bizler nerelerde çalışabiliyoruz? Devlet hastaneleri, özel hastaneler, klinikler, kendi kliniğimiz ya da özel herhangi bir klinik, pilates salonları, yoga stüdyoları artık yani çok daha yaygınlaştı bu durum ve biraz da pilatesi de aslında bireyler biraz daha fizyoterapistten almayı tercih ediyorlar. Bu şu demek değil, normal bir kişi pilates eğitmeni olamaz mı? Tabii ki olabilir. Biz burada klinik pilates dediğimiz bir şeyle karşılaşıyoruz. Orada da şu oluyor, çok kısa bahsedeyim. Hani bir sağlık problemi olmayan kişiye siz de bir pilates eğitmeni olup ders verebilirsiniz elbette. Biz biraz daha işte diyelim ki skolyozu olan bir hastayla pilates yapma konusunda orada biraz özelleşiyoruz, ayrılıyoruz. Sporcu fizyoterapistiysek eğer işte spor kulüplerinde, spor performans merkezlerinde, TOM var Ankara'da, oraya gitme fırsatımız olmuştu. Orada yine sporcularla çalışıyoruz. Okullar, özel eğitim merkezleri daha çok pediatri dediğim alanda. Bu arada özel eğitim merkezlerinde yaşı çok daha büyük bireylerde olabiliyor. Evde bakım hizmetleri, eve özel hastaya gitme şeylerimiz olabiliyor. Yaşlı bakım evleri ve eğer akademik bir kariyer planlıyorsak tabii ki üniversiteler. Çok kısa bu şekilde bahsettim.